He, gördün? La. Kanka hareket edemiyorum ben. Kanka başımı çeviriyorum hareket.
Kanka ben sadece başımı hareket ettirebiliyorum.
Kanka ben de
Sadece başımı hareket ettirebiliyorum.
Kanka ben de bu arada. Kanka Ronny. Kanka Ronny. Kanka Ronny çıktı. Bekle.
Kanka geri hareket edebiliyorum. Kanka hareket edebiliyorum ben. Hareket edebiliyorum.
Kanka patladı.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Piz. Bugün yanımda arkadaşım ClaxLo var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim kanka. Ben bu arada giriş yapmadan önce bir iki tane şurada inek öldürdüm. Bak şurada inekler var. Hatta aynen bir tane daha kalmış. Onu öldürmeyi unutmuşum.
Okey. Dostlarım bu arada şu anda Çağan'ın kanalı ekrana çıktı. Onu da takip etmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, benim videomda şu an Burak'ın kanalı ekranda çıktı. Şimdi nereye gidelim?
Kanka önce bir kasılalım diyecektim. Bak şu an hiçbir şey yok yani. Dostlarım da bir efsane sunucusu hemen bir şey olmaz. Gel şuralara gidelim. Aa o da Ender kristali var kanka. Bak zoom at oraya, zoom at.
Aa ya, şurada var, aynen şurada var.
Zoom at oraya, zoom zoom. Bak şu iki tane var. Ender kristalleri var kanka. Lan kule var. Kale var, şurada kale var kanka. Gel bakalım.
Kale var, kale var, kale var, bir saniye. Oğlum bak şu yukarıda da merdiven var he.
Evet. Aa, he. Ne düşünüyorsun kanka? Kale var şu an. Aa, gel gel.
Bilmiyorum ama ilk olarak ben
Nether portalı var. Hemen girmeyelim kanka. Nether portalı var da hemen girmeyelim.
girek lan bence. Bence girek lan.
Bir deneye kanka gel. Nasıl?
Bekle.
La o, kanka benim oyun bug'a girdi galiba ya.
Bir saniye, bekle geleyim.
Oğlum benim oyun kanka benim oyun bug'a girdi lan, gidemiyorum ben. Giremiyorum Nether portalına. Kanka.
Dur bekle. Gireriz.
Kanka ben yapamam. Gel sen gir kanka. Nasıl olur?
Lan kanka gidemiyorum.
Nasıl?
Gidemiyorum bir saniye. Altından geçeriz gel.
Abi bug falan var herhalde dostlarım.
Lan bu da kırılmıyor.
Ben de anlamadım kanka. Kanka yandan gidelim kanka. Gel. Yani mantık bize var kanka. Gel yandan gideriz kanka bizde. Ya nedir gel boş ver. Nedir bu şeyi var ya. Kanka bak üstten girmeye deneyelim bu arada.
Gel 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 seri gel.
Ben de kanka biri bir şey yazdı bekle.
Lan.
You will çılgına döneceksin. Bir dostlarım Ronny diye biri şu anda çılgına döneceksin. Tabaş Ronny diye biri var. Kanka tab açılmıyor.
Tab açılmıyor.
Ne beklersin kanka?
Tab açılmıyor.
Efsane sunucusu ne beklersin? Açılmıyor tabii ki. Neyse gel yukarıdan gir.
Kanka sana bir şey soracağım. O bilmiyorum içeride hani böyle item falan varsa.
Aa su var. Kanka su var. Bulanıklık kanka. Bulanıklık. Kanka ekran bozuldu. Su var. Kanka dur girme. İlk ben giriyorum kanka. Senin için fena.
Bekle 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 bekle.
Dostlarım. Kanka ne oluyor lan? Oğlum deprem bu. Lan dostlarım ne oluyor? Ekran dönüyor kanka. Ekran dönüyor.
Kanka bulanıklık geldi. Bir tane bulanıklık geldi. Bir tane bulanıklık geldi.
Kanka bu Kanka karakterimi kontrol edemiyorum kanka. Çıkmam lazım sudan. Beni çıkar çıkar. Dostlarım çılgına döneceksin. Ronny yeni adı. Çılgına döneceksin. Oğlum Ronny buradan bir çıkarsak. Kanka senin sesin çıkmıyor. Ne oldu lan?
Kanka 40 saniye.
Kanka otomatik hareket ediyor şu an benimki.
40. Benimki de kanka amına kırdım çıktım çıktım çıktım, düzelmesi lazım. Kanka düzelmesi için düzel kanka düzel.
Yok zaten ben hareket etsem klavyenin sesi duyulurdu. Benimki normal level switch.
Benimki de kanka benim kişi işte benimki de ses çıkanlardan. Ses direkt hiç çıkmıyor dostlarım. Kanka sudan çıktık artık, bir şey olması lazım. Sütün falan var mı? Ne oluyor ya? Dostlarım şu an hala.
Aa, kanka bu geçer muhtemelen. Bunu sınırsız veriliyor da yani sınırsız değildir.
Dostlarım eğer içimde biri varsa kendimi duvara vuracağım ben. Vur kendini duvara vur dostlarım. Vur. Belki bir. Ay geçti.
Aa efekt geçti. Geçti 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 gel.
Geçti, güzel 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 güzel. Kalk kaleye gir, kaleye gir. Kendimizi güven altına almamız lazım da.
Abi ben redstone meşalesi alıyorum. Hani ne olur ne olmaz. Bir yukarı doğru karanlık bir yer falan vardır.
Çık çık çık. Bir şey var mı?
Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok.
Okey kanka.
Burada kafalar falan var kanka. Burada bayağı. Aa lan chest var gel.
Nerede lan?
Allah adam var adam var adam var adam var adam var.
Lan!
Bir saniye adam var adam var.
Lan harbi.
Lan bir saniye.
Kim bu? Kanka bu kim? Kanka Ronny. Ronny bu olması lazım. Sandık oldu. Kaç kaç kaç. Dışarı çıkamayız kanka.
Bekle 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 adama daha demin birlikte saldırırsak indiririz. Adama birlikte saldırırsak indiririz.
Evet benim kılıcım yok kanka bu arada. Direkt hiç kasmadan heyecandan. Burada adam nerede? Bak baltayı al. Kanka baltayı bana versene, benim işim şey.
Demir balta bırakmış.
Okey. Kanka bu ne? Merdiven buraya çıkıyor. Aa sandık var. Sandık var. Sandık var. Gel kanka gel.
Ben onu daha demin de gördüm.
Kitap.
Aa lan kitap var bekle.
Kitap aldım. Bekle.
That YouTuber şey diyor kanka YouTuber server'ı yok etti.
Değil mi? Sessiz okuyacağım.
Server yeniden doğdu diyor kısaca.
Dur ben de okuyacağım. Bende ne yazıyor? Lan bende de aynı şey yazıyor. Insane. Sonda insane yazıyor bende kanka. Bak bu burada dostlarım burada eski rehinlerden kalma mesajlar var. Bak kanka Çağan gel. Lan
Oğlum o değil de benim hala körlüğüm var oğlum. Geçmeyecek mi bu?
bende de oğlum sende var diye bende yok mu sanıyorsun? Aa 15 saniye kalmış kanka. Kanka bak burada adamları öldürmüşler kanka. Asmışlar, yazıktır adama. Neyse gel kanka aşağı inek. Dostlarım bakın bu videoyu eğer 15 like gelirse Çağan'la bu videolara devam edeceğiz. Yani insane videolar düzeldi. Düzeldi. Eğer devam ederse bak gel bir daha denek mi kanka şu nedir'i? Merak ediyorum ben. Versene kanka baltamı.
Okey gel.
Baltayı versene kanka.
Yok oğlum halen girilmiyor.
Girebiliyor musun?
Alttan girmeyi deneyelim.
Dostlarım bu videoya 25 like gelirse Ben orada komut blokları var.
Lan ileride komut blokları var kanka, ileride komut.
Bir de ejderha kafaları var kanka. Gelsene bir. Gel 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 gel.
Gördüm gördüm.
Gel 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 direkt ben gel. Direkt ben gel.
Ama yanlışlıkla redstone'umu bıraktım, bekle beni.
Gel.
Aşağıda isim etiketi var, bir saniye. Shift bas, shift bas, shift bas.
Lan! Lan Ronny! Ronny orada dostlarım. Dost bekle bekle.
Shift basarak in. Shift basarak in.
Evet, shift basarak in. Bekle geldim. Rooney vur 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 Ronny hareket etmiyor kanka, vur hareket etmiyor, vur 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 vur, hareket etmiyor kanka, ölmüyor.
Bekle bekle, orada orada orada.
Kanka adam ölmüyor. Hayır kanka, adam bize dalga geçiyor, ölmüyor. Hayır işareti yapıyor, bak bak. Adam bize dalga geçiyor kanka. Gel gel gel. Aa, çakmak.
Ben onu terbiye edeceğim, o bir görsün.
Çakmak.
Öldü. Öldü.
Bir yer var mı kanka? Aa geldik. Bir yere geldik lan. Bakın dostlarım şu an baş 3 2 1. Bak kanka gel, şurada lavlar var ha, gördün? La kanka hareket edemiyorum ben.
Şimdi biz
Kanka başımı çeviriyorum hareket.
Kanka ben sadece başımı hareket ettirebiliyorum.
Kanka ben de
Sadece başımı hareket ettirebiliyorum.
kanka ben de bu arada. Kanka Rooney, kanka Rooney, kanka Rooney çıktı. Bekle.
Kanka geri hareket edebiliyorum. Kanka hareket edebiliyorum ben. Hareket edebiliyorum.
Kanka patlatıyor kanka. Kanka yarrağı yedik kanka.
Saldır.
Saldır kanka. Kanka bu niye hiç hareket etmiyor ya? Saldır vur. Vur vur vur.
Vurulmuyor ananı aptal Verox elinin ayarını.
Kanka gel gel, bir taktik var kanka bende. Gel gel, Allah için gel kanka.
Kaç kaç kaç.
Kanka bak. Bak bu sunucuya gelmeden önce bir şey kurmuştuk ya. Hile kanka. Yapak mı?
Hı hı.
Kreative geçip bunu.
Yapak.
Ama kanka diğer bölümde yapak. Dostlarım bu videoya eğer 10 like gelirse ikinci bölüm gelecek. Şu anda hilemiz açıkçı yani Pizle. Eğer 10 like gelirse hilemiz açacağız. Görüşmek üzere, seviliyorsunuz.